Spastik kolon nedir hocam? Bundan da biraz bahsedelim.
Evet, spastik kolon. Bu da aynı migrende olduğu gibi iki sebebi var. Nedir? Birinci sebebi serotonin salgılanmasındaki anormallik nedeniyle bağırsaklarla beyin arasındaki haberleşme anormalliği ortaya çıkar. Beyinden gelen posta, e-posta bağırsaklara ulaşmaz. Bağırsaklara ikinci beyin diyebiliriz. Ulaşmazsa zamanında bağırsaklarda gerekli tepki göstermez. Orada bir anlaşmazlık söz konusu olabilir. Ama asıl sebep şudur. Ee, günümüzde insanlar çok yoğun ilaç kullanıyor, kimyasal ilaç kullanıyor. Bir, yediğimiz her şeyde kimyasal madde var. Cips, jelibon, kek, gofret, hazır çorbalarda M S G, mono, monosodyum glutamat, Çin tuzu var. Bunlar insanı zehirliyor. Monosodyum glutamat beyindeki nöronları öldürüyor. Yani sinir hücreleri sürekli hazır çorba, Çin tuzu neden denir monosodyum glutamaya, M S G kısacası. Çinliler çöpe atılacak yemeğe biraz Çin tuzu katarlar. Çinliler çok kullandığı için adı Çin tuzu. <laughs> Aslında Çin, Çinlilerle ilgisi yok. Ama Çinliler çok kullanıyor. Çin mutfağını, Çin lokantasına gitmek tehlikelidir. Çünkü bir haftalık bayatlamış yemeğe, kurt düşmüş yemeğe <laughs> önünüze getirebilirler. <laughs> Ona biraz böyle Çin tuzu serperler. Çöpe atılacak yemek çok lezzetli gelir kişi. Oh maşallah der. Çok leziz yer. Çünkü monosodyum glutamat beyindeki nöronları uyarır. Ama bu kimyasal bir madde olduğu için beynin salgılamış olduğu monosodyum glutamat da farklıdır. Sentetik olduğu için beyine zarar verir. Sinir hücrelerini öldürür. Eğer ki kişi düzenli ve sürekli monosodyum glutamat kullanırsa ne olur? Alzheimer, Parkinson, Huntington, depresyon gider yavaş yavaş. Ee, işte bu nedenle günümüzde insanlar ne yapıyor? Bir de kimyasal ilaç kullana kullana bağırsaklar tahriş oluyor, tahrip oluyor sürekli. Yanıyor, kavruluyor, hassaslaşıyor. Şimdi bağırsaklarda iki milyar virüs denen kanal var. Parmak gibi düşünelim. Bunun üzeri kalecinin arkasındaki file gibi filtreler var. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzim, enem, emen. Bu filtreler kalecinin arkasındaki file gibi düşünelim. Buradan vitamin, mineral, enzim yavaş yavaş kana karışır. Karaciğer, karaciğer de yavaş yavaş bunu dağıtır. İşte bu virüs denen kanalın içerisinde atar damar, toplar damar ve sinir var. Kimyasal ilaçlar nedeniyle sinirler hassasiyetini kaybediyor. Yanıyor, kavruluyor ve gerekli zamanda tepki veremiyor. Ne oluyor kişide bu sefer? Peristalik bağırsak hareketleri bozuluyor. Kişi Karnı davul gibi şişiyor. Gaz. Gaz oluyor. Ne alttan çıkarabiliyor gazı ne üstten çıkarıyor. Şişiyor kalıyor. Yürüse de fayda etmiyor. Davul gibi oluyor. Karın ağrısı çekmeye başlıyor. Bazen ishal oluyor, bazen kabız oluyor. Bazen bir kabız oluyor, bir ishal oluyor. Veyahut da tuvalete gidiyor, defacetini yapsa bile hala kendini bir daha lavaboya gitmek ihtiyacı hissediyor. Boşalmamış hissediyor. Böyle bağırsak bağırsak problemiyle yaşıyor, yaşıyor. Hayatı işkence oluyor. Buna karşı ne yapmak gerekir? İşte burada yine nane. Nane hem migrende hem de spastik kolonda. Şimdi bununla ilgili başka ilim adamları, yani önceki Profesör Doktor Göbül migrene karşı naneyi kullanmış. Naneyi yanımıza koyalım da. Naneyi kullanmış. Buradaki ilim adamları da spastik kolona karşı nane ile ilgili klinik araştırması yapmıştır. Kimler? Profesör Doktor Res. Ha, göstereyim mi? Profesör Doktor Res, Profesör Doktor Dev, Profesör Doktor Nash, Profesör Leş, Profesör Doktor Laun, Lawson, Profesör Kerling, Profesör Schneider, Profesör Shaw, Profesör Louis, Profesör Klein, Profesör Zaktuy, Profesör Logan vesaire. Leş dedim de adamın adı Leş. <laughs> Şimdi bunlar ilim adamları hastaları spastik kolon yani irritable bağırsak sendromu, yani bağırsak hassaslaşması, rahatsızlığı olan hastaları naneyle tedavi etmişler. Mentha piperita yani biberi nane veya tıbbi naneyle tedavi etmişler. Biz de bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Nedir? Kara Halile Forte. Birleşimden nane, kara halile, ladengülü gibi on dokuz çeşit bitki ekstresi içerir. İksir, aloe vera jel, e, kara halile, zerdeçal, spirulina kullandığı zaman mesela bu tür rahatsızlığı olan birçok kişi, kimi bazıları hafif rahatsızlık yeni başlamışsa üç haftada bir beyefendi Şehmuz isimli Maraş'ta üç haftada kullandım, iyileştim, bırakmak istiyorum. Dedim ne olur? Yani bu basit bir şey zannediyor. İrritabl bağırsak sendromu. üç haftadır kullanıyorum. Ben çok iyiyim, bırakabilir miyim? Acelene ne oldu? Yani altı ay sonra, bir yıl sonra yine rahatsız olacaksın. Acele etme. üç ay kullan. Yani sudan ucuz bunlar. Pahalı bir ürün değil ki yani. Bazıları Avrupa'dan, Asya'dan bir sürü ilaç getiriyor, kullanıyor, bir faydasını görmüyor. Ha öyle mi? Yani üç haftada iyileştim diyor, bırakıyor. Bazıları dört haftada iyileştim diyor, bırakıyor. Bırakıyor, ne oluyor? İki sene sonra tekrar beni arıyor. Diyor ki rahatsızlandım. E dedim ben üç dört ay kullan. Üç hafta dört hafta kullan demiyorum ki.
Yani İrritabl bağırsak sendromu, yani spastik kolon, ülseratif kolit, morbus Kron gibi bağırsak rahatsızlarında, bunlar ağır rahatsızlar, özellikle ülseratif kolit çok daha ağır. Zaman ister, sabır ister, yavaş yavaş. Hemen bazıları okus pokus iş bitsin, öyle bir şey yok. Sabredebileceksen alacaksın, kullanacaksın ve iyileşeceksin. Kökten çözüm. Üç ayda iyileştiyse kişi en az bir ay daha kullanacak ki yeniden nüksetmesin. Yeniden nüksetmemesi için spastik kolonun tedavisi mümkün. Benim Frankfurt'tan tanıdığım bir beyefendi var. <clears throat> Üç ayda bir istirahatte, üç ayda bir istirahatte. Ne oluyor dedim ya. Yani canı çalışmak mı istemiyor? Ya dedi, gözüküyordu hiçbir şey yok. Pehlivan gibi bir adam. <laughs> Ama spastik kolon rahatsızlığı varmış. Dalga dalga geliyor. İki üç ayda bir geliyor. Hastanelik oluyor. Bir kabız, bir ishal, bir karın ağrısı, davul gibi şişiyor karnı, hiçbir şey yapamıyor. O, o dönem geldi mi yiyemiyor, içemiyor, evde yatıyor, hiçbir şey yapamıyor. Dönemi atlatıyor, tekrar işe dönüyor vesaire. Yani böyle ağır vakalar da var.